Herkese merhabalar. Ben egzersiz uzmanı Ebru Karaduman. Evde hareket zamanıyla birlikte yine sporla güne başlıyoruz. Sevgili sporcu arkadaşlarım Hatice ve Seda sizler için egzersiz süresince hareketleri gerektiği noktada modifiye edecekler. Yapamam diye bir şey yok. Herkes lütfen tüm aile ayağa kalksın. Spora bahane yok diyoruz. Enerjimizi yükseltiyoruz. 30 dakika süresince hep birlikte tüm vücut kas gruplarımızı hissedeceğiz. 7'den 70'e herkes rahatlıkla bu egzersizleri bizimle uygulayabilir. Sadece minik uyarılarım var. Eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa ya da yeni geçirmiş olduğunuz bir sakatlık, ameliyat ya da gebelik durumunuz, lütfen önce doktorunuza danışın. Doktorunuza danıştıktan sonra bizimle rahatlıkla bu hareketleri uygulayabilirsiniz. Ve hareketler sırasında ciddi bir kas ağrısı veya krampı hissederseniz yine zorlamayın kendinizi. Durun, derin bir nefes alın, doktorunuza danışın. Ondan sonra ertesi gün bizimle yine evde hareket zamanında spor yapabilirsiniz. Evet, bugün hareketler sırasında materyal olarak sandalye kullanacağız. O yüzden sandalyeleriniz sizlere yakın olsun. Yine güzel bir ısınmayla başlayacağız. Soğumayla bitireceğiz. Zaman zaman kalp ritmimizi arttıracağız ve sandalyeyi kullanarak tüm kas gruplarımızı hissedeceğiz. Şimdi ısınma için hep birlikte bacakları omuz genişliğinde açıyoruz. Ayaklar mutlaka karşıyı göstersin. Avuç içlerini kalça hizasında yere indir. Karşıya baksın ve derin bir nefes alırken parmak ucuna doğru uzuyorsun. Kollar da seninle beraber yukarıya. Ve nefes verirken topuklara in. Derin bir nefes al, burnundan yukarıya doğru uza. Topuklar yerden yukarıya kalksın. Nefes ver, in. Son kez derin bir nefes al, uza, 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 uza. Sanki ellerinden biri seni yukarıya çekiyor. Bunu hayal et. Karın sıkı, burada biraz kalıyoruz. Ve şimdi hop, bir sağ, bir sol dizi bükerek devam ediyorsun. Haydi nefes al, ver ve bir sağ topuk, bir sol topuk yere değecek şekilde. 1, 2, 3. Süper. Kollarını yana aç, bacakları biraz daha aç. Derin bir nefes al. Nefes verirken sağ elinden birinin seni çektiğini hayal et ve iyice git. Süper. Nefes aldığında gel ortada buluşalım. Nefes ver diğer tarafa.
Bir kez daha sağa doğru hep birlikte iyice uzuyoruz. İyice uza. Derin bir nefes al. Nefes verirken sola doğru uzadın. Süper. Bacakları kapat. Ellerini kalça kemiklerinin üzerine yerleştir. Sağ bacak önde. Ve daireler yapmaya başlıyorsun. Kasıkları biraz ısıtalım. Aynı zamanda bacaklar, kalça, yavaş yavaş kasları uyandıralım. Güne sporla başlamanın enerjisini tüm gün hissedeceğiniz konusunda bana güvenebilirsiniz. Nefes al, ver ve diğer bacak. Hop, sol bacak. Karın içeride. Nefes al, ver. Harika. Ve olduğun yerde her zaman olduğu gibi yürümeye başla. Nefes alıp veriyorsun artık. Zaman zaman şimdi bir yürüyüşlerde koşulara geçeceğiz. Farklı kolları, bacakları aktif halde tutacağız. Kolları da kullan, kullan. Şöyle hep başının üzerinde bir mıknatıs olduğunu düşün. İyice omurgayı dik bir açıda tut. Çenenle göğsün arasındaki tenis topunu unutma. Egzersizler sırasında postür duruşu ve doğru açılar bizim için çok önemli. Çünkü o zaman gerçekten hareketlerin senin için en etkili açısında hareketleri uygulamış olacaksın. Nefes al ver. Şimdi sağ adım öne, sol öne, sağ geri, sol geriye. Biraz step adımlarıyla yavaş yavaş kalp ritmini arttıracağız. Hep birlikte olduğun yerde yürümeye devam ederken son 3, 2 ve sağ, sol, sağ geri, sol geri. Öne, öne, geri, geri. Haydi bakalım. Biraz tempo, kolları da kullan ve biraz burada kalıyoruz. 1, 2, 3, 4. Devam. Nefes al, ver. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi kolları önde kaldır, arkada indir. Hop, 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 hop. Öne, yukarıya, hop, hop. Son 4, 3, 2 ve olduğun yerde yürümeye devam et. Yürü, yürü, yürü. Şimdi yavaş yavaş koşmaya başlıyorsun. Nefes al ver. Koş, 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 koş. Biraz enerjiyi arttıracağım.
Nefes al, ver, koş. Koşmaya devam edin kızlar. Hareketi gösteriyorum ve kollar, bacaklar. Kollar yukarıya, bacaklar açılacak. Devam et. Bu hareketi Hatice hocam bizim için lütfen modifiye et. İleri yaş grubu. Evet. Hatice hocamla devam ediyor. Onun dışında kendini iyi hissedenler, zıplama konusunda problem yaşamayan herkes Seda hocamla birlikte benimle hazır. Son 3, 2 ve başla. Son 5, 4, 3, 2 ve olduğun yerde koşmaya devam et. Koş, koş. İleri yaş, Hatice hocam seninle biraz yavaşlayabilirsin. Bizler ellerimizi kalça kemiklerinin üzerine koyduk ve hop hop bacak değiştiriyoruz. Yine çok zorlananlar, nefes nefese kalanlar varsa yürü bu arada, yürü. Ben o arada biraz anlatmak istiyorum. İleri yaş grubu herhangi bir dizinde, belinde sakatlığı olan ve ya da çok nefes nefese kalıp şu anda kondisyonlu olarak hala hazır olmayanlar Hatice hocamla birlikte hareketi 1-2 level daha düşük seviyede yapıyorlar. Hazır bir 20 tane hep birlikte bacaklarımızı maksimumda <laughs> hareket halinde açıp kapatacağız. Hazır ve başla. 1. Son 5, 4, 3, 2 ve wow, olduğun yerde yürü. Yürü. Harikasınız. Şimdi çöküyorum. Hop kalktığımda bacağımı kaldırıyorum. Çöküyorum ve bacağımı kaldırıyorum. Bunu yaparken arkaya doğru çöktüğümde hafif bir eğim, hafif bir dizlerimi büktüm ve ayağa kalktığımda kaldırabildiğim kadar bacağımı kaldıracağım. Sağ bacakla başlayacağız. Hep birlikte kızlar hazırsak ve ekran başında bizimle güne evde hareket zamanı var diyerek, spor var diyerek başlayan herkes haydi 10 sağ tekme, 10 sola tekmeyi hep beraber uyguluyoruz. Ardından artık sandalyelerle egzersize devam edeceğiz. Haydi nefes al, in, ver nefes, sağ. Nefes al, verdin sola.
Hatice Hocam biraz daha küçük açıyla yapabilirsin. Herkes kendi hareket açısında devam ediyor. Hatice Hocam sayı
5.
İlk yarıyı tamamladık. Son 2 ve rahatla. Olduğun yerde yürümeye devam et. Sandalyelerimizi şimdi yanımıza alıyoruz. Sandalyelerinize güvenli bir şekilde oturdunuz ve şimdi ellerini kontrollü bir şekilde arkaya yerleştir. Buradan nefes alıp verirken hop bacağını yukarıya doğru minik minik kaldırıyorsun. Sonra yukarıda kalıyoruz. Sırayla anlatıyorum çünkü bunu bir süper set gibi arka arkaya hiç durmadan yapacağız. Sonra bacak yukarıda ileriye doğru uzatacağız. Burada özellikle üst bacak kas grubu, kalça ve aynı zamanda üst vücudu dik tutarak omurgayı ve karın kaslarını da aktif tutuyoruz. Ama maksimumda üst bacak kas grubu çalıştırıyoruz. Şimdi gel arkaya, ellerini yerleştir. Haydi kızlar, sağ bacak 10 tane yukarıya. Son 4, 3, 2, yukarıda kal. Aç bacağını, tekrar bük. Uzat, çek. Uzat, çek. Başında bir mıknatıs olduğunu hep düşünüyordun. Çok fazla vücudu yatırma. Üst bacaklardaki kasılmayı hissedeceksin. Burada kal. Bekleyebildiğin noktada bekle. Eğer zorlanıyorsan düşür, düşür. Ama parmak ucunu kendine çek. Bir 10 saniye kalıyoruz. Kal. İyice hisset. Ve bırak. Kızlar hissettik mi üst bacakları?
Çok.
Süper. Hemen devam ediyoruz. 10 tane sol bacak hep birlikte yukarı.
Son 3, 2 ve yukarıda kal. Uzat, çek. Uzat, çek. Uzat, çek. Uzat, çek. Son 3, 2 ve kal. Kal. İyice kasılacak üst bacaklar ama maksimumda çalışıyor. Çok zorlananlar dediğim gibi düşürebilirler açıyı. Kal burada. Kal, kal, kal ve bırak. Şimdi çift bacak birlikte kaldırıyoruz ve indiriyoruz. Çok fazla üst vücudu arkaya doğru yatırma. Omurga açısını doğal pozisyonda korumaya çalışıyoruz. Çünkü sadece burada kalça ve bacaklar değil, aynı zamanda karın kaslarını da bizi o doğru açıda tutabilmesi için aktif halde tutuyoruz hareket esnasında. Derin bir nefes alıyoruz. 10 tane hep birlikte kaldır, indir. Hazır kızlar, beraber başlayalım. 10, 9, son 4, 3, 2, kal yukarıda, kal, sadece bekle, bekle. Nefes alıp vermeyi unutma, tutma nefesini. Burnundan nefes al, ağzından nefes ver. Kendine güvenenler haydi uzatsın kolları. İleri yaş grubu Hatice Hocam seninle. Ve bravo. Yavaşça ayağa kalkıyorsun. Hemen sandalyeni şöyle bale barı gibi kullanacağız. Sandalyeyi çevir. Sandalyemiz sol tarafta. Biz sağ bacağı yana ve maksimumda savurarak biraz daha dinamik çalışacağız. Kalça, basen bölgesi, iç bacak gerçekten onun için etkili. Bu balerinlerin nasıl o bacakları, kasları belirgindir. Onlar için sağ bacağı yana savuracağız. Sağ kol önde, sol denge için bale barı gibi düşünüyoruz. Çok fazla sola yüklenmiyoruz. Çünkü bacakları çalıştıracağız. Kalçayı ve basen bölgesini etkin halde tutacağız. Dik bir postür var. Karın kasları da sıkı. Lütfen Sedacığım sen daha minik açılarda yap. Herhangi bir sakatlığı olan, zorlananlar Seda ile devam edebilirler. Hareketi biraz daha modifiye ediyor. Biz maksimumda zorluyoruz Hatice Hocam. Sana güveniyorum. Sizlere güveniyorum. Hazır. Bacakları savuruyoruz ve 1, 2, son 3, 2 ve kal. Minik kaldır, kısa kısa iç bacaklara odaklan. Ve rahatla. Süper. Aynı bacakla devam ediyoruz. Dön, sağ bacak arkaya. Maksimumda kalçayı sıkıştıracağız. Gerçekten oldukça etkili kalça için ve sonra yukarıda bekleyeceğiz. Hazır, hep birlikte. Başın dik, çenenle göğsün arasındaki tenis topunu unutmuyorsun. Karın kasları içeride, omuzlar kulaklardan uzak. Tam bir balerin edasıyla herkes en iyi şekilde yapabildiğin en iyisini yapıyor. Hep birlikte nefes verirken sağ bacak arkaya ve 1. Son 4, 3, 2, kal arkada. Dizini bük ve uzat. Bük ve uzat. Şimdi üst bacak ön tarafta etkin. Quadriceps dediğimiz kas grubu. Üst ön bacağımız maksimumda kalçayla beraber etkili bir şekilde çalışırken uzat. Ayağın yukarıda ve kısa kısa sıkıştır kalçayı yukarıya. 1, 2, 3, 4. Bekle. Sadece statik bekle. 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 Süpersiniz. Hiç zaman kaybetmeden sol kolunu öne uzatıyorsun. Sol bacağı iyice yukarıya doğru kaldıracağız. Hatice Hocam biz seninle maksimumda kaldırıyoruz. Seda Hocam hareketi revize etmeni rica ediyorum.
Tabii.
Hazır. Hep birlikte 10 tekrar. Lütfen hareketi uygularken sağ dirseğe doğru düşmeyin. Dik bir postür olsun. Hazır, başla.
Ve son 3. Haydi güçlü. 2. Ve yukarıda kal. Kısa kısa, minik minik hisset basen bölgesini, kalçayı ve iç bacakları. Nefes al, ver. Yavaşça bırak. Dönüyoruz. Yine hareketi uygularken sol arkaya doğru gidecek bacak ama lütfen dirsekleri bükerek vücut ağırlığınızı sandalyeye doğru bırakmayın, güç almayın, unutmayın. Karın kaslarını da aktif tutarak omurgayı doğal pozisyonda dik bir şekilde korumalıyız. Seda Hocam, aynı modifiye şekilde küçük açılarda devam ediyorsun ve sol bacak geriye 10 tane başlıyoruz. Son 4, 3, 2, kal arkada, dizini bük ve uzat. Bük, uzat. Kal arkada. Haydi kalçayı maksimumda yakıyoruz. Yansın kalçalar. Kal yukarıda, kal, statik bekle. Burnundan nefes al, ağzından nefes ver. Bekle, bekle. Destek bacağı sağ bacakta şu anda. Zorlu bir süreçte ve bırak. Süper. Şimdi çok heyecanla ve keyifle aslında beklediğim bir harekete geçiyoruz. Şöyle, ben yine bir açı değişikliği yapmak istiyorum. Çevirin kızlar sandalyeleri. Evet, hepinizin bildiği, bugüne kadar bolca tekrar ettiğimiz squat hareketini, yani çök kalk hareketini biraz daha yüksek bir level'da uygulayacağız. Şimdi hareket bu. Yani kalçayı arkadaki hayal ettiğimiz koltuğa değdirip kalkıyoruz. Ama bu indiğimizdeki açılar önemli. Diz kapakları ayak parmak ucunun önüne asla geçmemeli. Bu önemli. Bunu yapıyorsun ve bu hareketi indin, kalktığında yukarıya zıpladın. Hareket bu. Küçük açılar sende Seda Hocam. Hatice Hocam 10 tekrar hep birlikte.
Haydi son artık, son etkili hareket ama bayağı etkili. Aşağıda da kalacağız. Direnin, sonra güzel bir soğuma yaptıracağım size. Haydi derin bir nefes alırken iniyoruz. Hazır, hop, in. Nefes ver, yukarı, hop, zıpla. Son 4, 2 ve aşağıda kal. Kal burada, kal burada. Seda hocam sen sadece statik bekleme yapıyorsun. Bir sağ topuk kaldır, bir sol topuk kaldır. Hazır, hep birlikte bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Biliyorum yanıyorsunuz. Sağ, sol, sağ, sol. Son kez sağ ve sol ve bırak. Kalçalar, üst bacak, şurası quadriceps çok önemli. Sadece bacak çalıştığınızı düşünmeyin. Aynı zamanda o karın kaslarını, gerçekten karın bölgesi core bölgemiz, vücudumuzun merkez bölgesi. Bu hani öyle çok güzel karın kaslarım olsun ve fazlalıklardan kurtulayım isteyenler gerçekten bacak hareketlerine ağırlık vermeli ve biz bugün çok kaliteli çalıştık. Evde hareket zamanıyla <laughs> ekran başındaki herkes biliyorum ki gerçekten bizler gibi yandılar. Şimdi güzel bir stretching yapacağız. Sandalyeleri kendinize çevirin. Sandalyelerimizi çevirdik. Sağ bacağını sandalyeye uzat. Ve burada parmak ucunu kendine çek. Şimdi nefes verirken yavaşça vücudunu bacağına doğru yaklaştır. Sandalyeden destek alabilirsin, tutunabilirsin. İstersen bacağının herhangi bir bölgesinden destek alıp tutunabilirsin. Arka bacak uzun, bu hamstringleri, arka bacak kas grubunu iyice açıyoruz. Nefes al ver, burada biraz kal. Yavaşça vücudunu yükselt ve diğer bacak. Sol bacak. Değiştir. Uzattın. Ayağını kendine çektin. Nefes verirken kapan öne doğru.
Birkaç nefes burada kal. Tekrar söylüyorum. Arka bacakları iyice açıyoruz. Aç. Şimdi vücut dik, başlangıç pozisyonuna gel. Önce beni izlesin herkes. Ellerimi koydum. Bacağım, sağ bacağım önde, sol arkada, topuğumu yere doğru ittiriyorum. Ve burada bekliyorum. Kızlar benimle aynı pozisyona gelebilirsiniz. Sağ bacak önde, sol bacak arkada. Bekliyorsun. Burada bekle. Nefes al ver. Birkaç nefes. İyice hisset. Gel bacak değiştir. Sol diz önde bükülü, sağ bacak arkada uzun. Bekle. Ve gel. Şimdi sandalyeni çevir. Sandalyemizi çevirdik. Sağ dizini bük. Tut ayak bileğinden. Vücut dik. Ön üst bacak kas grubunu o son harekette özellikle oldukça etkili bir şekilde çalıştırdık. Uzatıyoruz. Şimdi diğer bacak için hop döndüm. Sol bacağımı tuttum. Nefes al ver ve bekle. Ve bırak. Şimdi rahatça oturma pozisyonuna gel. Rahat bir oturma pozisyonuna geliyoruz. Ellerini dizlerinin üzerine koy. Burnundan derin bir nefes al, gözlerini kapat. Ağzından nefes ver. Gözler kapalı. Tekrar burnundan derin bir nefes al. Nefes ver. Son kez gözlerin kapalı, derin bir nefes al burnundan. Ve nefes verirken gözlerini aç. Ellerini ortada birleştir. Ver nefes, göğsünü iyice aç, sırt kaslarını hisset, sıkıştır. Süper. Ellerini sandalyenin yanına yerleştir. Sağ kolunu kaldır, sola doğru git. Sol kolunu kaldır, sağa doğru git.
Bacaklarını uzat. Kollarını kaldır. Son olarak burnundan derin bir nefes al. Nefes verirken öne doğru kapan, kapan, kapan. Güvenli bir oturuşta. Gidebildiğin kadar git. Nefes verirken yavaşça benimle ortada buluş. Herkes lütfen kendini alkışlasın. 30 dakika boyunca evde hareket zamanında gerçekten bu kaliteli zamanı kendinize ayırdınız. Lütfen buna özen gösterin ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takibe alın. Kendinize iyi bakın, sporla kalın.